Ya Elçin inanmıyorum ya. Bütün odayı dağıtmış yerlerde bütün oyuncaklar. Elçin! Elçin gel bakayım buraya. Neredesin? Hani sen o odanı toplayacaktın?
Yukarıda.
Ha? Bir de gülüyorsun Elçin. Bir de gülüyorsun. Neden toplamadın o pembe ayını, bana bir söyler misin?
Şimdi masaya çıktım.
Evet.
Üstümü değiştirdim. O yüzden
Ya çabuk çabuk odaya gidiyoruz birlikte. Orayı toplayacaksın, ben de göreceğim. Elçin! Gelsene buraya, ters yüz karakterlerine dönüşmüş oyuncakların. Dans ediyorlar bir de. Elçin bunlara ne oldu böyle? Nasıl düzelteceğiz biz bu oyuncakları?
bu var ya anne.
Evet.
Şimdi buradaki karakterler var ya.
Evet.
Buradaki askerler var ya.
Evet.
Buradaki paralar var ya.
Evet.
Sonra buradaki şeye basınca geri dönüşürler.
Ya Elçin inanmıyorum. Gerçekten bunların burada ne işi var? Bunları düzeltmen lazım. Bas hadi o zaman, düzeltsinler. Çabuk.
Şimdi bunlara basınca düzelecekler.
Çabuk bas. Bakayım.
Bunlara basınca.
Squid Game oyuncusu mu düzeltecek onları?
Evet.
Hadi o zaman bas bakalım. Squid Game oyuncusu düzeltsin onları. Ay senin üstüne doğru geliyorlar. Gidin. Ay iyice gittiler ya. E olmadı Elçin, hala dans ediyorlar.
Biraz daha sıkınca gidecekler.
Allah Allah. Bak senin yatağına doğru gidiyorlar bunlar. Çok da güzel dans ediyorlar ya. Elçin kartla düzelmedi ama bunlar.
Anne. Evet, şimdi benim sihirli bir suyum var.
Sihirli suyla düzelirler mi?
Evet.
Hadi getir de bir bakalım. Ya siz de bir durun, sürekli dans ediyorsunuz. Başım döndü ya.
Ben bunu izledim.
Neşe sen iyi bir kızsın. Bunlara söylesene dursunlar. Hiç beni Neşe duymuyor ya. <gasps> O mu sihirli su? Gerçekten mi? Peki sıkınca düzelecek mi? Ay düzelmiyorlar. Biraz daha sıkman lazım bence.
Hayır, şimdi birazdan düzelecekler.
Öyle mi? Oh.
Geri haline döndü. Gördün mü anne, kızmana gerek yok.
Elçin ama dönemeyebilirlerdi de. Sen bu sihir, sihirli suyu nereden buldun?
Sizin odadan.
Gerçekten mi? Ama benim değil ki o. Kim aldı acaba onları? Baksana eski hallerine döndüler. Bir an hep böyle kalacaklar sandım.
Gel anne.
Sürekli dans ediyorlardı ya.
Gel anne.